Merhaba yengeç burçları, yükselen yengeç olan arkadaşlar. Sizin için niyetlendim, falımı kapattım. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Şöyle göstereyim içine. Ve falıma başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu ara sıkılmışsınız, bunalmışsınız, işlerinizin yolunda gitmediğini düşünüyorsunuz, haksızlığa uğradığınızı söylüyorsunuz. Gayet de doğru düşünüyorsunuz da iş yerinde haksızlığa uğradığınızı söylüyor kahve telveleriniz. İstediğiniz konumda olamadığınızı hissediyorum arkadaşlar. Yani bu iş yeri ayrılırsanız daha iyi bir konuma geleceğinizi söylüyor telveler. Bu iş yerinin artık miladı dolmuş diyor sevgili dostlar. Arkadaşlar bir şeyin yapılması için adım atmaya karar vermişsiniz ama elinizdeki maddi eksiklikten dolayı daha böyle kendinizi hazır hissetmiyorsunuz. Beklemedesiniz arkadaşlar. Yine bir iki aya bulacak şekilde bu maddiyatı sağlayacağınızı ve yapacağınız şeyi başlatabileceğinizi söylüyor kahve telveleri. İsminin içinde L harfinde olan bir kişiyle bir konu hakkında bir görüşme yapacaksınız. Size böyle ikili anlaşma gerektirecek bir şey söyleyecek, yani bir şey belirtecek. Ve siz bu kişinin sayesinde böyle bir ikili anlaşma içerisine geleceksiniz arkadaşlar. Bakıyorum. Böyle kalça kemiğiniz, bacağınızda bir ağrı oluştuğunu söylüyor kahve telveleriniz. Bu kilo almanızdan ve fıtığınızdan kaynaklandığını söylüyor. Bel fıtığı olan arkadaşlarımız varmış. Öyle söylüyor kahve telveleri. Böyle bir kişiyi görüyorsunuz uzun zamandır ve o kişiye sinir oluyorsunuz. Konuşmasına sinir oluyorsunuz, davranışlarına sinir oluyorsunuz. Tepkinizi bazen de dile getiriyorsunuz. Zaten mizacınızda var. Böyle direkt pataküte laf söyleme olarak böyle. Karşınızdaki kişi size bir şey yapamıyor ama sürekli sizi böyle canınızı sıkacak şekilde konuşmaya devam ediyor arkadaşlar. Bir dava, bir miras davası, bir mal davası gözüküyor arkadaşlar. Bunun içinde bir duruşma olacağını söylüyor kahve telvelerimiz. Gideceğiniz iki yol var arkadaşlar. İki yol belirlemişsiniz. Şu anda önü kapalı ama yakın zamanda yani yaza doğru bu yerlere gideceğinizi söylüyor telveler. Önleri de açık, güzel bir yer arkadaşlar.
Bir adağınız olduğunu söylüyor. Bir adağınızın gerçekleşeceğini söylüyor. Bu yolda ulaştıktan sonra bir şeye adak adamışsınız. Adağınızı gerçekleştireceksiniz. Hanenizde bir göz mevcut. Size dokunamıyor. Sizin iyi niyetinizi geçemiyor arkadaşlar bu göz. Sizi koruyanlar var çok şükür. Böyle kardeşler arasında anlaşmazlık, kardeşler arasında kavga, gürültü olacağını söylüyor. Siz kendinizi tutarsanız bu olay gerçekleşmeyecek. Eğer tutmazsanız da bir kavga, gürültünün de olacağını, sıkıntıya düşeceğinizi söylüyor arkadaşlar. Bakın zaten içinizdeki karartı, sorunlar yavaş yavaş gitmeye başlamış. Bence siz ikili diyaloglardan da uzak durun. Diyaloglardan uzak durduğunuz takdirde de böyle bir kavga gürültü olmayacağını söylüyor telveler arkadaşlar. Bazı şeylerin olması için bir şeylerin de bitmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Güzel günler gelecek, merak etmeyin. Ama sadece biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Zaman her şeyin ilacı diye boşuna dememişler. İstekleriniz gerçekleşecek ama dediğim gibi zaman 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 zaman. Şu anda bir para giriş çıkışı görmüyorum arkadaşlar. Daha bir para giriş çıkışı yok. Ama ve lakin dediğim gibi yaza doğru hemen hemen her şey değişebilir. O zamanki fallarımızda da bakalım neler olur. Hep beraber bakarız arkadaşlar. Evet. Tabağınıza da şöyle baktığımda birine sırtınızı dönmüşsünüz arkadaşlar. Bir vefasızlığını, bir hayırsızlığını görmüşsünüz. Artık böyle sırtınızı dönmüşsünüz. Yeter artık, sana gösterdiğim müsamaha artık bu kadardı. Ben artık sana müsamaha göstermeyeceğim demeye başlamışsınız. Haklı olarak da zaten yani defalarca bu kişiye yardımda bulunmuşsunuz ama her seferinde nankörlük çıkmış ve siz artık o insana dönmüşsünüz arkanızı arkadaşlar. Hanenize böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Güzel bir şey geliyor. Böyle elinizde yukarı böyle kaldıracaksınız. Çok sevineceğiniz bir şey olacak sevgili dostlar. Kafa karışıklığınız var, mevcut. Ama dediğim gibi olaylar teker teker çözüldükten sonra zaten kafa karışıklığınız da ortadan kalkacak. Ruhsal olarak da biraz böyle kendinizi dışa vurun arkadaşlar. İçinize kapanmayın. İçinize kapandığınız için de bazı şeyler yaşıyor oluyorsunuz. İlerleyen zamanlarda bir iş görüşmesi gerekiyor arkadaşlar. İşinizi değiştireceğinizi söyledim. Zaten bu çalıştığınız mevcut işten de artık miladı dolmuş diyor kahve telvelerimiz.
Bu kadar arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. İnşallah güzel bir ay geçirirsiniz. Tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.